Mesela rakibin önü bana dönükken bir low kick çalışma tarzı buydu, değil mi? Buradan low kick vurabilirdim. Ya da buradan vurabilirdim. Hiçbir önemi yoktu. Ama bunu hareketli yapacak olursak mesela buraya basış yaptım. Buradan pum kaydım. Ya da eş zamanlı hop buraya basış yaptım, buradan kaydım. Okey. Tekrar hop buraya basış yaptım, buradan kaydım. Tekrar hop buraya basış yaptım, buradan kaydım. Yani önde sağın ya da solun hiçbir önemi yok, tamam mı? Sadece ikinci atakları kullanmakta bu tekmeler de olabilir. Bastım. Yani ben buradan düz basışı yaptım ve buradan hop gittim. Ya da eş zamanlı olarak ben buradayım, bastım, hop gittim. Okey. Yine çalışma yapacağınız zaman şunu kullanın. Rakibin basenine basın. Hop kullanın. Tekrar rakibin basenine basın. Hop kullanın. Oldu mu?